Evet arkadaşlar, şu an çekilişin kazananını açıklıyorum. <clears throat> PlayStation'dan e, şey yapamadım, çekemedim çünkü e, internet tarayıcısına falan girince e, kayıt alınamıyor. O yüzden telefondan çekeyim dedim. İlk önce katılımcıları okuyayım. Omar, Ali Efe, Ömercan, Yusuf, Bulut, Aslan, Emin, Tolga, Kerem, Gamerhouse, Mert, Eren, Sait Önen. E, hadi bismillah diyerek basıyoruz. Ve kazanan talihliler Yusuf, yedek talihliler, talihliler de Sait Önen oluyor. Yusuf kardeşimi tebrik ediyorum. Ee, şöyle bir bakalım ilk önce de e, şeye. Yorumlar kısmına geçelim. Evet, e, yorumlardan bakıyoruz. Cem'i koymadım çekilişe çünkü e, ne bileyim kuzeniniz falan diye torpil zannedersiniz diye koymadım. E, Yusuf, Yusuf ha, buradaymış. Instagram Yusuf Kolcu bin dokuz yüz yedi. E, tamam. Yani ben en kısa zamanda iletişime geçeceğim Yusuf'la. Ee, Yusuf sen e, yani ben sana yollarım. Sen şey yap. E, benden mesaj bekle. Tebrik ederim Yusuf kardeşimizi de. Yani dileğim e, tanıdığım birine çıkması olurdu ama yani neyse, çekiliş çekiliştir. Bir dahaki çekilişte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.